yirminci yüzyılın başlarında fizik dünyası ciddi bir krizin eşiğindeydi. Alışılagelmiş, yani klasik fizik, atom altı dünyanın tuhaflıklarını açıklamakta yetersiz kalıyordu. Max Planck'ın kuantum fikri, Einstein'ın çalışmaları, bunların hepsi gerçekliğin en temel seviyede aslında kesintili, yani paketçikler halinde olabileceğine işaret ediyordu. İşte bu entelektüel kargaşanın tam merkezinde maddenin doğasına dair yepyeni bir bakış açısı getirecek olan Niels Bohr vardı. Bu analizimizde Bohr'un sadece bilimsel değil, kurumsal, etik ve felsefi katkılarını da katman katman inceleyeceğiz. Albert Einstein'ın bu sözü aslında göründüğünden çok daha derin. Basit bir övgü değil bu. Einstein'ın burada müzikaliteyle kastettiği şey, Bohr'un modelinin o zamana kadar birbiriyle alakasız gibi duran iki büyük problemi, yani bir atomun nasıl olup da çökmeden durabildiği ve hidrojen gibi basit bir elementin neden sadece belirli renklerde ışık yaydığı sorununu tek bir zarif ve tutarlı teorik çatı altında birleştirebilme yeteneğiydi. Evet, model klasik fiziğin bazı temel kurallarını hiçe sayıyordu, hatta bunu keyfi görünen varsayımlarla yapıyordu. Ama sonuçları deneysel verilerle o kadar kusursuz bir uyum içindeydi ki, ortada hem estetik hem de mantıksal bir bütünlük vardı. Analizimizi dört ana eksen üzerinde ilerleteceğiz. Önce atomik mimar başlığı altında Bohr'un o devrimci atom modelini ve bu modelin temelindeki fiziksel ilkeleri masaya yatıracağız. Sonra Kopenhag merkezi bölümünde Bohr'un bir kurum inşa ederek kuantum mekaniğinin gelişimini nasıl yönlendirdiğine bakacağız. Üçüncü olarak bir fizikçinin vicdanı kısmında İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği o inanılmaz ahlaki ve siyasi zorluklarla nasıl yüzleştiğini analiz edeceğiz. Ve son olarak kalıcı bir miras başlığı altında Bohr'un bilimin de ötesine taşan felsefi mirasını ve bugünkü etkilerini değerlendireceğiz.
İlk durağımız Bohr'un belki de en çok tanınan katkısı atom modeli. Bu model aslında yirminci yüzyıl fiziğinin en temel sorusuna bir cevap arayışıydı. O soru da şuydu: maddeyi oluşturan atomlar neden ve nasıl oluyor da kararlı bir şekilde var olabiliyorlar?
O dönemde kabul gören Ernest Rutherford'un gezegen modeli ortada bir çekirdek olduğunu doğru bir şekilde saptamıştı, evet. Ama teorik olarak bu modelin var olması imkansızdı. Neden? Çünkü klasik elektrodinamiğe göre bir çekirdeğin etrafında dönen, yani sürekli ivmelenen bir elektronun durmaksızın elektromanyetik radyasyon yayması ve dolayısıyla enerji kaybetmesi gerekirdi. Yapılan hesaplamalar çok netti. Bu enerji kaybı, elektronun saniyenin akıl almaz derecede küçük bir kesri içinde çekirdeğe düşmesine sebep olmalıydı. İşte Bohr, bu kaçınılmaz çöküşü önlemek için inanılmaz derecede radikal bir adım attı ve dedi ki, klasik fiziğin kurallarını burada askıya alıyoruz. Elektronların rastgele değil, yalnızca belirli, izinli ve enerjileri kesikli, yani kuantize olmuş yörüngelerde bulunabileceğini varsaydı. Ve bu durağan hallerdeyken de radyasyon yaymayacaklarını öne sürdü. Bu aslında doğanın en temel düzeyde bizim klasik sezgilerimize tamamen aykırı davrandığının ilanıydı.
Bohr'un modelindeki ikinci kilit varsayımsa bu yörüngeler arasındaki geçişlerin doğasını açıklıyordu. Bir elektron bir enerji seviyesinden diğerine öyle yumuşak, kesintisiz bir geçişle inmiyordu. Bunun yerine kuantum sıçraması adını verdiği anlık bir atlayış yapıyordu. Bu sıçrama sırasında iki yörüngenin enerji seviyeleri arasındaki fark ne kadarsa tam olarak o enerjiye sahip tek bir foton, yani bir ışık parçacığı salınıyordu. Bu enerji de meşhur E eşittir H F formülüyle belirleniyordu. H Planck sabiti, F ise ışığın frekansı. İşte bu mekanizma o güne kadar bir sır olan bir şeyi mükemmel şekilde açıkladı. Hidrojen atomu neden sadece belirli renklerde ışık yayıyordu? Çünkü gördüğümüz her bir spektral çizgi aslında belirli iki enerji seviyesi arasındaki bir kuantum sıçramasına denk geliyordu. Bu gizemli bir olgunun ilk defa bu kadar net, bu kadar nicel bir açıklamasıydı.
Bohr'un dehası sadece kendi teorik çalışmalarında kendini göstermedi. Onun etkisi çok daha geniş bir alana yayıldı. Şimdi Bohr'un bir bilim organizatörü ve entelektüel bir lider olarak kuantum fiziğinin gelişimini adeta bir merkez üs yaratarak nasıl hızlandırdığına odaklanacağız.
Bohr'un bin dokuz yüz yirmide kurduğu Teorik Fizik Enstitüsü çok kısa bir sürede kuantum devriminin adeta kalbi haline geldi. Burada sonradan Kopenhag ruhu olarak anılacak olan benzersiz bir çalışma atmosferi doğdu. Bu atmosfer yoğun, işbirlikçi ve çoğu zaman da çok hararetli tartışmalara dayanıyordu. Heisenberg'in matris mekaniği, Pauli'nin dışlama ilkesi, belirsizlik ilkesi, kuantum mekaniğinin bu temel taşlarının hepsi işte bu enstitüdeki ortak çalışmalar ve beyin fırtınaları sonucunda şekillendi. Bohr sadece bir yönetici değildi. O, herkesin fikirlerine meydan okuyan, onları eleştiren ve daha derin düşünmeye zorlayan merkezi bir figürdü. Hatta kuantum mekaniğinin standart yorumu olarak kabul edilen Kopenhag yorumu da adını bu enstitüden alır.
Bohr modelinin ne kadar güçlü olduğunu bir başka kanıtı da sadece mevcut verileri açıklamakla kalmayıp aynı zamanda test edilebilir, somut öngörülerde bulunabilmesiydi. Bunun en çarpıcı örneği de periyodik tablodaki yetmiş ikinci elementin kimliği meselesidir. O zamanlar kimyacıların çoğu bu elementin bir nadir toprak elementi olması gerektiğine inanıyordu. Fakat Bohr kendi atomik yapı teorisine dayanarak hayır dedi, element yetmiş ikinin elektron dizilimi zirkonyumunkine benzemeli. Bu öngörü üzerine enstitüsündeki iki araştırmacı Dirk Coster ve George de Haase zirkonyum minerallerini incelemeye başladı ve kısa süre sonra elementi keşfederek Bohr'un öngörüsünü doğruladılar. Elemente Kopenhag'ın Latince adı olan Hafnia'dan yola çıkarak Hafnium adını vermeleri de bu teorik zaferin nereden geldiğine bir saygı duruşuydu aslında.
İşte tam da hafniyumun keşfedildiği o yıl, bin dokuz yüz yirmi iki, Bohr'un çalışmalarının en üst düzeyde taçlandırıldığı yıl oldu. Nobel Komitesi, kendisini atomların yapısı ve onlardan yayılan radyasyon üzerine yaptığı araştırmalardaki hizmetlerinden dolayı Nobel Fizik Ödülü'yle onurlandırdı. Bu ödül onun kuantum teorisine yaptığı temel katkıların ve atom fiziği alanını kökünden değiştiren etkisinin resmi bir tesciliydi.
Bilimsel ilerleme hiçbir zaman vakumda gerçekleşmez. Her zaman tarihsel bir bağlamı vardır. Şimdi Bohr'un kariyerinin Avrupa'yı kasıp kavuran siyasi krizler ve İkinci Dünya Savaşı'yla nasıl iç içe geçtiğini ve bu süreçte bir bilim insanı olarak nasıl bir ahlaki duruş sergilediğini inceleyeceğiz. Nazi rejiminin bin dokuz yüz otuz üçte Almanya'da iktidara gelmesiyle birlikte Yahudi kökenli ya da rejimle siyasi olarak uyuşmayan sayısız bilim insanı işlerini kaybetti ve hayatları tehlikeye girdi. İşte bu noktada Bohr, enstitüsünü ve kişisel nüfuzunu bu mülteciler için adeta bir yardım ağına dönüştürdü. Enstitü, pek çok bilim insanı için Avrupa'dan kaçış yolunda bir ara durak, bir nefes alma yeri oldu. Bohr onlara sadece geçici bir sığınak ve maddi destek sunmakla kalmadı, aynı zamanda bütün uluslararası bağlantılarını kullanarak İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kalıcı işler bulmaları için de aktif olarak çaba gösterdi. Bu, bilimin uluslararası ruhunu ve insani sorumluluğu birleştiren somut bir eylemdi. Bu dönemin belki de en tartışmalı, en gizemli olaylarından biri, bin dokuz yüz kırk bir sonbaharında Werner Heisenberg'in işgal altındaki Kopenhag'a gelerek Bohr'u ziyaret etmesidir. Düşünün, eski bir hoca ve onun en parlak öğrencisi savaşın zıt taraflarındalar ve her ikisi de nükleer fisyonun korkunç askeri potansiyelinin farkında. İşte bu görüşmenin içeriği ve asıl amacı o günden bugüne tarihçiler için bitmeyen bir spekülasyon ve analiz konusu olmuştur. Bu görüşmeye dair birbiriyle taban tabana zıt iki ana anlatı var. Bir yanda Heisenberg'in savaş sonrası anılarında anlattıkları var. Ona göre amacı Bohr'a ulaşıp nükleer silah geliştirmenin ahlaki imkansızlığını tartışmak ve belki de her iki taraftaki fizikçilerin de bu tür araştırmaları yavaşlatması için üstü kapalı bir anlaşma zemini aramaktı. Diğer yanda ise Bohr'un çok daha sonra ölümünün ardından yayınlanan mektup taslaklarında ortaya çıkan anıları var. Bohr'a göre durum çok farklıydı. O, Heisenberg'in ziyaretini Almanya'nın nükleer programda ne kadar ilerlediğini ve zaferin kaçınılmaz olduğunu ima eden üstü kapalı bir tehdit olarak algılamıştı. Bu iki farklı yorumdan hangisinin gerçeğe daha yakın olduğu bugün bile tarihsel analizin en temel sorularından biri. bin dokuz yüz kırk üçe gelindiğinde Danimarka'daki durum artık Bohr için de tehlikeli hale gelmişti. Nazi Gestaposu tarafından tutuklanacağı istihbaratını alınca bir balıkçı teknesiyle İsveç'e oldukça dramatik bir kaçış gerçekleştirdi. Müttefikler için stratejik önemi o kadar büyüktü ki oradan da İngiliz gizli servisi tarafından yüksek riskli bir operasyonla İngiltere'ye getirildi. Bu yolculuğu silahsız bir Mosquito bombardıman uçağının bomba bölmesinde yaptı ve yüksek irtifada oksijen maskesini takamadığı için bilincini kaybederek ölümden döndü. Sonunda Amerika Birleşik Devletleri'ne ulaştığında Nicholas Baker kod adıyla Los Alamos'taki Manhattan projesine katıldı. Buradaki rolü belirli teknik sorunları çözmekten çok, projenin kıdemli danışmanı olmak ve genç bilim insanları için bir nevi vicdan figürü olarak hizmet etmekti.
Analizimizin bu son bölümünde Bohr'un kuantum mekaniğinin ortaya çıkardığı varoluşsal ve bilgisel zorluklardan yola çıkarak geliştirdiği ve fiziğin sınırlarını çok aşan felsefi mirasına odaklanacağız. Kuantum mekaniğinin en kafa karıştırıcı paradoksu dalga parçacık ikiliğidir. Bir elektron bazen bir parçacık gibi, bazen de bir dalga gibi davranır. Bohr bu durum karşısında bütünleyicilik yani complementarity ilkesini geliştirdi. Bu ilkeye göre bir kuantum nesnesinin dalga ve parçacık gibi bazı özellikleri klasik dilde ifade edildiğinde birbirini dışlar gibi görünür ama aslında her ikisi de o nesneyi tam olarak tanımlamak için zorunludur. Yani bir deneyi nesnenin parçacık doğasını ölçecek şekilde tasarlarsanız dalga doğasını göremezsiniz. Tersi de geçerli. Dolayısıyla bu özellikler aslında birbiriyle çelişkili değil, birbirini tamamlayan yani bütünleyici özelliklerdir. Bu aslında çok derin bir filozofik argümandır. Gerçeklik, gözlemcinin sorduğu sorudan yani kurduğu deneysel düzenekten bağımsız olarak tanımlanamaz.
Bohr bu bütünleyicilik ilkesinin sadece kuantum fiziğine ait bir tuhaflık olmadığına, evrensel bir prensip olduğuna inanıyordu. Bu inancını da en güzel bin dokuz yüz kırk yedide Danimarka'nın en yüksek nişanı olan fil nişanı için tasarladığı kişisel armasında sembolize etti. Armanın tam merkezine karşıtlıkların uyumunu temsil eden Taocu Yin-Yang sembolünü yerleştirdi. Sloganı ise Latince Contraria sunt complementa'ydı. Yani zıtlıklar bütünleyicidir. Onun için bu adalet ve merhamet gibi, sevgi ve hakikat gibi kavramların da aslında birbirini dışlayan ama tam bir anlayış için bir arada bulunması gereken bütünleyici çiftler olduğunun bir ifadesiydi.
Savaştan ve özellikle de atom bombasının kullanılmasından sonra Bohr, bilimsel bilginin beraberinde getirdiği büyük sorumluluk konusunda en önemli seslerden biri oldu. Nükleer silahların yarattığı bu varoluşsal tehdide karşı tek çözümün uluslararasında tam bir şeffaflık ve işbirliği olduğunu savunduğu meşhur açık mektubunu Birleşmiş Milletler'e sundu. Bu açık dünya vizyonu o dönemin soğuk savaş kutuplaşmasında pek karşılık bulmasa da onun nükleer çağda bir devlet adamı olarak rolünü net bir şekilde ortaya koydu. Ayrıca bilimi her zaman birleştirici bir güç olarak gördü ve bu doğrultuda Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi yani CERN'in kuruluşunda kilit rol oynadı. bin dokuz yüz elli yedide aldığı ilk Barış için Atom Ödülü de işte bu yöndeki çabalarının bir nevi takdiriydi.
Bohr'un bize bıraktığı miras yalnızca atomun nasıl çalıştığına dair bir resim değil, aynı zamanda karmaşık gerçekliği anlamak için yepyeni bir düşünce aracıdır. Bu da bizi son bir soruya getiriyor. Bütünleyicilik ilkesi temel fizikten çıkmış bir kavram olsa da biyolojideki yaşam ve mekanizma, psikolojideki bilinç ve beyin süreçleri ya da siyaset felsefesindeki bireysel özgürlük ve toplumsal düzen gibi görünüşte uzlaşmaz görünen ikilikleri analiz etmek için ne kadar geçerli bir araç olabilir? İşte bu soru Bohr'un çalışmalarının entelektüel yankısının bugün bile ne kadar güçlü olduğunun bir kanıtıdır.